Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber satranç oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz satranç oynayacağız. Bugün satrancı tabletimi indirdim. Baya güzel oyun satrançlarımız için. Bugün 3 el atacağız arkadaşlar. 3 el atıp kapatacağız. İnşallah 3 elde de yeneriz. Bilmiyorum. Satrancı bilirim aslında ama yani bu oyunda bakayım iyi oynayabilecek miyim? Hemen oynaya basıyoruz. Oyunumuza geçiyoruz. Evet, ben beyazlarım arkadaşlar. Beyazlar olarak başlayacağım. Şöyle bir başlayalım. Ne dersin? Ne oynadı? Tamam, iyi bir şey oynadı aslında ya. Tehlikeli oldu biraz. Tamam, bunu oynadım. Şunu oynadım. Gel abi oraya. Oraya gelsen zaten. Orayı yerse ben de yerim orayı yani. Şimdi işte bu hareket her şeyi bitirdi. Ben şunu alayım. Şimdi ben ne yapsam buna karşı şu fili çekip şu piyonu koruyayım. Vezir çünkü saldırıyor ona. Öyle de tehdit etti ama işte. Ben de bunu çekerim. Daha da çok korurum. Veziri tehdit etti. Yiyebiliyor muyum ben onu abi? Yiyorum. Yersem yani bir şey oluyor mu? Olmuyor işte bu. Veziri yerine çekeyim. Vezir şu an çıkılması biraz zor yani. Yani şimdi çıksa iyi olmaz. Şunu da yiyelim. Bu vezirini yedirttirdi bize. Güzel. Veziri verdi. Şunu yiyeyim bakayım. Şunu da yiyeyim, tamam. Atı da yiyeyim. Kaleyi de yiyeyim. Şah diyeyim ve kazandım. Yes arkadaşlar, gördüğünüz gibi kazandım. Şimdi sonraki diyelim.
Verdiğin kararları sorguluyorlar. Senden daha iyisini bildiklerini sanıyorlar.
Reklam gördü. Reklam geç. Reklamı geç, reklam istemiyoruz. Reklamı geç, tamam. Geçtiğimize göre şimdi şöyle başlayalım. Güzel. Her zaman da yeneceğiz diye bir şey yok. İlla ki yenileceğiz. Şunu bir oynattım. Şunu yiyorum. Yedim. Ben de atla gelirim ama orada vezir tabi var, koruyor. Şunu da yiyeyim de ben kurtulayım oradan. Fil oynadım. Veziri şuraya oynarsa tehlikeli olur arkadaşlar. Şu veziri buraya oynaması oynarsa bayağı tehlikeli olur dedik. Tamam dur şimdi. Şunu yiyorum. Biraz taş bitirelim. Oo, şimdi bize bir hamle yaptı yani. Tamam, at çekelim, daha aşağı edemez. Yedim.
Şu çekilse oradan olurdu ama çekilmiyor bazen. Atı şöyle oynayayım şura. Benim bir planım var arkadaşlar. Bunu yapmaya çalışıyorum. Çekilsin de görelim işte bu. İyiyim senin vezirine ben. İşte bu ya. Nasıl kaçabiliyor? Dur dur şunu alayım. Şuradan bir şey alayım dur. Kale, at, fil, vezir diyor. Vezir alayım ya. Tamam dur. Tamam. Şu an şuradan bir şah ettiğimiz zaman yani bitti yani. Hadi bitireceğiz. Az kaldı. Yes. Yine kazandık gördüğünüz gibi. İkinci elimizde güzel kazandık. Şimdi sonraki diyelim.
Verdiğin kararları sorguluyorlar.
Yine reklam.
Senden daha iyisini bildiklerini sanıyorlar.
Dur bakayım şimdi geçeriz, bu şey olmaz. Arkadaşlar bunda reklam niye oluyor? İnternetin açık olması için. Benim internetim var ama o interneti kapatırsanız reklam olmaz. Yani daha gelmez. Neyse şimdi bir daha başlayalım. Şuradan oynuyorum.
Accuse me.
Evet şimdi şunu oynadım. D5 falan şeyler var. Tamam. Yiyecek mi onu? Şunu yedi. O biraz sıkıntı oldu. Tamam. Veziri çekeyim yerine. Çünkü çok hiç uygun değil şu an bunu yapmak. İstemem bile. Kaçacak onu yerinde bir daha yani. Ne gerek var ki? Yiyorum. File bir yaptım. O da yer. O da ifşa yapmayacak mı? Yapmadı. Tamam ben bunu çekeyim. Orada biraz hata yapmış olabilir bu. Yemedi çünkü filan. Bir fellenmiş olduk. Ne oldu? Şimdi. Fili şuraya çekeceğim. Zaten vezirin önü kapattı o piyon. Oradan gelmeye çalışıyorsun. Kapatayım da gel şimdi oraya. Ye şunun atını. Zille yedi. Oyna. Yok oraya yanlış oldu ya. Onu mu yedi ya? Ya o orada kalsın arkadaşlar. Çünkü orada tehlikeli bir şey yapamaz onu. Vezir var orada. Orada bir şey yapamaz. Ben şunu yiyorum şuradan. Yiyemiyor muyum ben bunu? Yiyemiyorum çünkü yersem şah oluyor. Ama bunu kapatmak için şunu yaparım ben. Niye çapkın seni? Ben de kaleyi alırım o zaman. Oo, şimdi biraz tehlikeli olduk. Gel.
Onu yedi. Dur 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 dur. Şimdi bir şey yapmam lazım benim. Şöyle kareye oynuyoruz. Şu file ettiği gibi onu yerim. Şu file oynatmaması lazım ki oraya gelemeyeyim. Piyon yesin. Piyondan bir şey olmaz. Dur. Bırak. Şunu oynatayım. Yemesen. İki tarafta da kurulu. Şu fili oynatsın. Çok tehlikeli hamle yapacağım ona. Şimdi. Bize rok yapalım mı? Yapalım rokumuzda biz. Yaptım. Ata tehdit ettim. Kaçması lazım. Bunu yedi. Dur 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 dur. Tehlikeli hamle. Yiyor her şeyimi benim ya. Dur şimdi dur dur. Biraz tehlikeliyiz. Çektim bunu. Çeker misin şurada kardeşim? Teşekkür ederim. Şimdi. İlk hamlemiz. Şunu oynayacağım. Taktiğimi denemeye çalışıyorum. Tamam. Şimdi işte taktiğim buydu. Yok. Şuydu şuydu bak. Kaleyi getireceğim, tamam. Hayır öyle yiyormuş. Dur dur dur. Yok, taktiğimi bozuyor. O zaman veziri buraya çekelim. Yok, orada da yiyilir. Dur dur, yanlış oynadım. Veziri şuraya çekelim. Yok ya. Yanlış yaptım abi ya, dur. Taktiği denemem. Dur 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 dur. Ne oldu şimdi? Şunu çekeyim burada yiyesin onu size. Tamam. Şimdi. Oynadım. Oynadım onu da. Kalemi yedi lan. Atı verdi. Tamam dur. Ver o da yesin atımı. Yemedi. Yemez tabi o yemez bak. Beni yenemezsin sen. Sen yenemezsin bak. Gel. Yiyeyim şunu da ben. Ne yaptı? Sıkıştırdı beni. Dur dur. Şunu da yiyeyim. Tamam. Şunu oynatamıyorum yiyeyim ya. Tamam. Şah. Dedim. Niye oynadın ki yani onu yani? Her türlü yapacaktın yani. Kazanacaktın yani oyunu. Oyunu niye yaptın ki?
Neyse arkadaşlar, burada da videoyu bitirelim. Burada da bu kadar kısmetmiş. İş yerimiz falan var. O yüzden bu bölümde de burada sona erelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Satranç, eğer daha fazla satranç videoları isteme gelmesini istiyorsanız, PUBG videosu gelmek istiyorsanız kardeşimle de çekeceğiz bir günler. İşte kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.